Yeter ya, hep ben mi kaybedeceğim? Hepsinden nefret ediyorum.
Biz meğersem komşuymuşuz.
Ben seni gördüğüm zaman böyle zıt yöne doğru koşasım geliyor, koşasım.
Ya bir zıt yana koşsan da dönmesen ya bir daha.
Deli bu deli. Mandal. Ne var ya, ne var? Arabanı park ederken çarptım.
Kantinde çalışmaya başlıyorsun. Çok geçmiş olsun.
Anlaşıldı sahi. Karanlıkta kaybolan kız. Ey Edip, Adana'da pideye. Ne? Onlar zaten ikramlık değil, satılık Hulusi.
Sizin bölümden.
Güzel kız da yok ki orada.
O kız sensin ya. Anlaman için daha ne yapalım ya? Ben seni severim. Ben seni kaybettirdiğin yılları unuttum.
Özür dilerim. Sen hayattasın diye sevindim ben.
Bağışla. Neden böyle yaptım bilmiyorum.
Onu seviyorum ben. Eskisinden çok daha fazla.
Ben başkasıyla olamam ki. Üzdüm seni. Ben seni çok özlemişim Reyhan. Kokun hiç değişmemiş. Bir gün çok mutlu olacağız. Ben seni seviyorum Reyhan. Sadece seni. Sensiz ben düşünemiyorum ben.